Evet, şimdi ters trigonometrik fonksiyonlar üzerine konuşacağız. Nedir ters trigonometrik fonksiyonlar? Söyleyemiyorum bile. Zaten yazılışı da diyelim şöyle bir şey yazıldığını düşünelim. Arc sinüs. Böyle bir yazı gördünüz. Uzun bir fonksiyon ismi bu. Oldukça da kafa karıştırıcı gözüküyor. Şu. Temelde şu. Ne yapıyorduk biz? Diyelim bir sinüs fonksiyonunu ele alalım sorudaki gibi. Sinüs fonksiyonunun içerisine bir açı yazıyorduk. Ve sinüs fonksiyonu bize bir sayı veriyordu. Aslında temelde yaptığımız şey buydu. Bu sayı ne olabiliyordu? En küçük eksi bir, en büyük de artı bir olabiliyordu. Ve bu aradaki diğer sayılar da olabilir. Ama minimumu eksi bir, maksimumu artı birdi. Buraya kadar tamam. Şimdi ters trigonometrik fonksiyon ne yapar? Biz şöyle bir şey isteseydik. Ya biz tamam açı verdik, güzel. Bunun karşılığında bir sayı aldık ama tam tersini yapmak istiyoruz. Bu öyle bir fonksiyon olsun ki elimizde buna bir sayı koyalım. Ve bu bize o sayının açı karşılığını versin. İşte bu arc diye başlayan fonksiyonun yaptığı şey tam olarak bu. Ona bir sayı yazıyorsunuz. O size diyor ki bu sayının açı karşılığı budur. Bu kadar basit. Yani o zaman ne oluyor bu fonksiyon? Biz dediğimizi yazarsak şuraya. Eğer buraya arc sinüs yazarsak, buraya bir sayı koyarsak, bu bize, tabi bu sayı eksi bir ona gerek yok. Yani eksi bir ile artı birdeki bir şeye denk gelecek ama onu şu anda çok şey yapmayalım. Ee, karıştırmayalım şu anda. Aslında karışacak bir şey yok. Buraya istediğiniz sayıyı koyabilirsiniz. Ama bu her zaman size o açının, o sayının esas ölçüsünü verir. Esas ölçüyü hatırlıyorduk. Onu şu anda şey yapmayacağım. O esas ölçü dışında bir açı vermez size bu fonksiyon. Yani mesela o zaman yine söyleyeyim. Mesela size şöyle bir şey vermez bu fonksiyon. üç yüz yetmiş derece diye bir şey vermez. Ne verir bunun yerine? üç yüz altmışı bundan çıkarırsak on derece diye bir karşılık verir. Her zaman esas ölçüyü verir. Peki o zaman dedik ki biz buraya bir sayı yazacağız. Bunun karşılığında ne alacağız? Açı. Temelde bu. Şimdi mesela soruya bakarsak hemen. Diyor ki x arc sinüs üç bölü beş. Şimdi o zaman ne olacak? Düşünelim. Yani bu şuradaki demek ki bizim bir sayımız. Buraya bir sayı yazdık. Şurada bize bir açı vermesi lazım. Ama biz bunu mu istiyoruz? Hayır. Biz şunu istiyoruz. Ya sinüse, sinüsün içerisinde bu açı olsaydı karşılığında demek ki üç bölü beş olurmuş. Yani buraya göre. O zaman bu x nedir?
Temelde aradığımız soru bu. Hemen üç beşi görünce ben üç dört beş üçgeni aklımıza geliyor. Yani genelde böyle şeyler seçilir. Kolay bulunsun diye. Hemen çizelim o üçgeni. Neydi? üç dört beş üçgeni. Şurası üç ise e, hipotenüs beş olmak durumunda. Çünkü karşı e, tabii açıyı da o zaman şurası yapalım. X açısı çünkü karşı bölü hipotenüs olsun. O zaman şurası da dört olacak. Şimdi bize neyiz? O zaman zaten aslında bunu çizince şey çıktı. Kosinüs x'in değeri kaç olur? Komşu bölü hipotenüs olur. Yani kosinüs x de o zaman dört bölü beş olur. Şuraya yazayım. Kosinüs x eşittir dört bölü beş. Şimdi bu bir yolu. Yani bu mantığı anladıysanız terse işleterek bulabilirsiniz. Ama bir diğer yolu var. Yani aynı şey aslında. Bunu hızlandırılmış hali gibi düşünebilirsiniz. Eşitliğin her iki tarafında sinüsünü alıyoruz biz. Nasıl oluyor o zaman? Eşitliğin sol tarafı sinüs x alıyor. Diğer tarafı da sinüs arc sinüs üç bölü beş diye bir eşitlik oluyor. Her iki tarafı da aynı sayıyla çarpmak gibi düşünebilirsiniz. Eşitliğin değeri değişmeyeceğine göre. O zaman ne oluyor? Şöyle bir şey var burada. Ters trigonometri şu, şu şunu götürüyor. O zaman kala kala demin ilk yazdığımız şey kalıyor. Burada işte biraz daha mantık yürütmeden sonuca geliyoruz. Ama mantığı bilmemiz şart bence. Yani güzel bir şey. Arc sinüs ne yapıyor dendiğinde öyle gözüne ışık tutulmuş e, tavşan gibi bakmamak için. Arc bunu yapıyor. Arc'a bir sayı veriyorsunuz. O size açı karşılığını veriyor. Bir sonraki soruda görüşürüz.